Ne de çayı içilmeyi ki sensiz. Buraların çimeni de yeşermeyi ki sensiz. Ne tütünü ne de çayı içilmeyi ki sensiz. Sesim gelir uzaktan, gel diye gel gel diye. Ağlarım sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesim gelir uzaktan, gel diye gel gel diye. Ağlarım sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sevdan içimde bir düğüm, çözülmeyi ki sensiz. Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sensiz. Sevdan içimde bir düğüm, çözülmeyi ki sensiz. Ha bu dünyada bir şeyin değeri yok ki sensiz. Sesim gelir uzaktan, gel diye gel gel diye. Ağlarım sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar Ile esmesin ayrılık diye. Sesim gelir uzaktan, gel diye gel gel diye. Ağlarım sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye. Sesim gelir uzaktan, gel diye gel gel diye. Ağlarım sen diye, bilirim sen de ben diye. Adın düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmesin ayrılık diye.
Bebeğinizi hayal ettiğiniz an başlayan, hamilelik ve emzirmeyle devam eden ilk 1000 gün boyunca.
Ne sevdalar yaşadım, sarışındı esmerdi. Ne sevdalar yaşadım, mavi gözlü dilberdi. Ne sevdalar yaşadım, benim için özeldi. Ne sevdalar yaşadım, birbirinden güzeldi. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Ne sevdalar yaşadım, güldüler çiçektiler.
Ne sevdalar yaşadım, gözümden yaş döktüler. Ne sevdalar yaşadım, benim için öldüler. Ne sevdalar yaşadım, birer birer gittiler. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Ne sevdalar yaşadım. Güldüler, çiçektiler. Ne sevdalar yaşadım. Gözümden yaş döktüler. Ne sevdalar yaşadım, benim için öldüler. Ne sevdalar yaşadım, birer birer gittiler. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki imdat Allah'ım imdat. Hepsinde ayrı bir tat, hepsinde ayrı şefkat. Öyle birisi var ki.
Önümüzde de 5 saat var. 4-5 saat.
Yurt içi ve yurt dışı borsalarda yatırım hedeflerinize ulaşmanız için TEB Yatırım hep yanınızda. Güncel raporları, analizleri, işlem çeşitliliğini ve dijital işlem platformları.
Ridvan kolay gelsin. Ne yapsın?
Sağ ol dayım.
İyisin, yalnızsın.
Evet, televizyonumuzun panel ve LED değişimini, panelin nasıl söküleceğini, nasıl takılacağını elimizden geldiği kadarıyla kısa bir şekilde sessiz, müzikli, sakin bir kafayla uygulamalı çalışmamızı başlattık ve televizyonumuzu sağlam bir şekilde yaptık, kapattık. Yalnız yine de bu videoyu izleyen kişiler evde tek başına kendileri yapmasını tavsiye etmem. Çünkü biraz riskli,
Paşa gönlün ne istiyorsa onu yap.
biraz hassas, biraz değil çok hassas. En ufak bir çıtırtıda, en ufak bir yanlış bir harekette hemen televizyonumuzun paneli gider ve o zaman da televizyonumuz tabiri caizse çöp olur. Hayırlı işler, kolay gelsin.